Hayal et, Osmanlı'da bir Ramazan gecesindesin. İstanbul'un dar sokaklarında kandiller titriyor, konakların pencerelerinden sıcak ışık süzülüyor. Camilerin minareleri ışıl ışıl, gökyüzünde hoş geldin ya şehri Ramazan yazısı parlıyor. Tam o anda sokaklarda yankılanan o tanıdık ses yükseliyor. Uyanın ey ahali, sahur vakti. Davulcular yalnızca uyandırmaz, manileriyle Ramazan'ın ruhunu yaşatırdı. Ramazan ayı geldi, rahmet ile doldu bak, sofraların bereketi paylaştıkça olacak. Osmanlı'da sahur sofraları sadece yemek değil, dualarla bereketlenen bir an olurdu. Fakirler için kapılar açık tutulur, herkes aynı sofrada buluşurdu. Sahur sonrası kahvehanelerde Karagöz Hacivat gösterileri, meddah anlatımları yapılırdı. Ve işte sabah ezanı okunuyor, orucun başladığını haber veren o an. Ramazan boyunca Osmanlı sokakları bambaşka bir havaya bürünürdü. Çarşı esnafı sabır dileyerek müşteri ağırlardı. Hatta bazı dükkanlar Ramazan boyunca kar amacı gütmezdi. Sultanahmet, Süleymaniye, Edirne, Selimiye gibi camilerde hatimler okunur, tekkelerde zikirler yükselirdi. Gün batıyor, şehir sessizleşiyor. Derken o an Ramazan topu atılıyor, minarelerden ezan yankılanıyor. İftar sofraları yalnızca evlerde değil, medrese avlularında, hanlarda ve aşhanelerde kurulurdu. İlk lokma Osmanlı şerbeti, hurma veya zeytin ile açılırdı. Çocuklar için ise tekne orucu büyük bir heyecandı. Gün boyunca değil, sadece yarım gün oruç tutarak ödüllendirilen çocuklara küçük hediyeler verilirdi. Osmanlı'da Ramazan bir ibadet olduğu kadar bir şenlik havasıydı. Ve işte Ramazan gecelerinin mistik yönü. Osmanlı tekkelerinde geceler ilahilerle aydınlanırdı. Kandillerin ışığında dervişler zikir yapar, ruhlar aydınlanırdı. Bazıları bu gecelerde erenlerle karşılaştıklarını, rüyalarında ilahi mesajlar aldıklarını söylerdi. Ramazan Osmanlı'da yalnızca bir ay değil, bir ruh haliydi. Peki sen Osmanlı'daki hangi Ramazan geleneğini bugün yaşamak isterdin? Yorumlara yaz. Daha fazla tarihi hikaye için beğen ve takip etmeyi unutma.